Selam dostlar, hoş geldiniz. Karşımızda bugün menümüzde ne var? Evet, bir testnet var. Ne var? Evet, yine klasik A I var. Ne var? Yine e, aslında ekran kartlarını falan filan birleştirip dünyanın en iyi projesini olacağını falan filan söyleyen bir proje var. Buna benzer Ionet, işte Aether falan filan bu tarz projeleri duymuştuk. Bu da onlardan biri olmaya çalışan proje. Yarın öbür gün işte böyle ekran kartlarınızı falan filan kullandırabileceğiniz ve üzerinden de para kazanabileceğiniz işlemler de olacakmış. Mış mış vış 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 falan filan işte. Önemli mi sizin için? Değil. Benim için değil. Neden? Ben airdrop'uma, o airdrop'uma bakarım. Airdrop gelebilir mi e, kurcalarım. Ha, bu projeye şöyle bir gelip baktığımda işte takipçisi falan filan e, fena değil. yüz altmış üç K var. Bizim testnetine oluşturmasına katıldığımız ve bu, bu projeyi takip eden projeler var. E, yetmiyor, daha sonra şöyle bir e, CryptoRank'ta bir araştırıyorsunuz. Orada da diyor işte airdrop onaylı, onaylanmış, yapılması gereken işlemler burada da anlatılıyor ki ben de az sonra onları göstereceğim size. Gibi gibi gibi, yani bunlar var. Sonuçta yatırımcısı da var. yirmi milyon dolar bir yatırım toplamış. Ee, işte bu proje, yani bu, e, firmalardan yatırımlarını da toplamış. Doğal olarak ne yapacağız arkadaşlar? Gideceğiz, iki kere tıklayacağız, iki tuşa basacağız ve günlük arada takip edeceğiz projeyi, ya tutarsa seviyesinde katılacağız. Peki bu ana sayfası burada işte az önce söylediklerimi anlatıyor. Ha, buraya da onları Ionetler, işte MyShell falan filan, ne, neymiş bu? Ha, global liderler falan diye koymuşlar. Aman uzuyor da uzuyor aşağı doğru. Ben onunla ilgilenmiyorum. Şimdi gelin arkadaşlar, burada da anlattığı gibi aslında CryptoRank'ta da ne yapıyorsunuz? Bir, e, giriş yapıyorsunuz işte, e, bir mail adresinizde Gmail olur, bir şey olur falan filan. Onunla giriş yapıyorsunuz. Sonra klasik sosyal medya görevleri olan bir proje. Tabii, e, daha fazla görev falan eklenecektir büyük ihtimalle ama burada amaç, ben şu an işte mailimle falan giriş yaptım. E, hatta buraya cüzdan falan da şuradan göstereyim. E, profile bastığınızda cüzdanı, işte Discord'unuzu, Twitter'ınızı da bağlayabiliyorsunuz. E, bunlar, e, şurada da anlattığı üzere tekrar göstereyim. E, yirmi bir Mart'tan, e, beridir şey başlatmışlar. Exa Token, e, ödül havuzlu bir işte ne derler sosyal medya, ne diyor, Community Incentive Campaign başlatmışlar. Artık bize bu ne kadar Exa Token düşerse, e, diye yapıyoruz açıkçası. Ben o, en azından onun için girdim. E, zaten girdiğinizde dediğim gibi dashboard kısmına geldiğinizde orada anlatıyor işte, e, iki bin yirmi beş Mart falan filan.
E, on sekiz Mart falan çart çurt burada hoş geldin beş gittin diyor. E, bizim için önemli olan yer neresi? Şurası görevler kısmı. Şurada da ödüller kısmı oluyor. Burada da yaptığınız işte kazandığınız toplam puanınız gözüküyor. E, bu puanlar da büyük ihtimalle finalde airdrop'a dönüşecek ki görevler ne derseniz zaten çok basit görevler. O yüzden bu videoda çok uzatılacak bir şey yok. E, buraya haftalık görevler geliyor, günlük görevler ya da sürekli duran görevler geliyor. Tabii on sekiz Mart'tan beri görev yapan bir tayfa var. Biz daha yeni giriyoruz ama bir şey kaybetmiş değiliz sonuçta. Amaç puan toplamak. Ha, görevleri nasıl yaptırıyorlar derseniz arkadaşlar onu da şöyle yapmışlar. Ee, mesela ben bir tane görevi yaptım gidip orada. Şimdi şu en üsttekine tıkladığımda go dediğimde bizi nereye atıyor arkadaşlar? Evet, bizi Zealy'ye atıyor. Yani bu Zealy artık ölüp gitmeli bence. Çünkü bir Layer üç varken falan filan varken, Galxe hadi bir nebze varken Zealy de bir görev yapma sitesidir biliyorsunuz. Pek kullanışlı da değil. Çok da kullanmıyoruz da ama işte maalesef bazı projelerde bunlardan para falan mı alıyor, ne yapıyorsa e, görevi buraya getirmiş. Ne yapıyorsunuz? Buradan görevi yapıyorsunuz. İşte mesela ne diyor burada? Ben burada mesela ilk görev tweet'i beğen görevi vardı şu en başta, onu yaptım. Şimdi kaybolmuş buradan. O tweet'i beğen görevini yaptım. Gördüğünüz gibi buradan daha sonra onayladı e, ve yüz puanı verdi. E, ne diyor? Bunu bunun sayfasına git diyor. Basıyorum, zaten kendi sayfasına aç, açıyor. Onayla kardeşim diyorum. Complete diyor. Ne diyor? Git Telegram'a. Oh, oh, Telegram'a git diyor, katıl diyor. Daha sonra ne varmış? Tabi bunlar yapılacak mecbur arkadaşlar. Ee, bu neymiş? Invite. Ha, birilerini davet et diyor. Başka görev var mı? Onboarding dışında. Var mı kardeşim? Şu en alttaki neymiş? Ona da bir basalım. Burada şimdi biz buna bastık ya. Büyük ihtimalle bu görevi o zaman yaptık canım kardeşim, değil mi? Sen bana şimdi bir yüz daha eklemen lazım. Aha, gelmiş bile. Ödüllerde gördüm zaten. Az önce sade Twitter görevi vardı. Şimdi bu yüzü de eklemiş. Ee, mission kısmına gittiğimizde de büyük ihtimalle evet, bakın o da olmuş. Arkadaş davet ederseniz galiba oradan bu davet edeceksiniz büyük ihtimalle. O zaman Zealy üzerinden davet edeceksiniz büyük ihtimalle, anlamadım. Çünkü bu sitede öyle bir davet falan yeri yok. Ee, Telegram'ına da katıldığınızda zaten şu beş görevi yapmış oluyorsunuz. beş yüz puan oluyor demek ki. Şu neymiş? Weekly dediği neymiş? Community Life Sharing. Bir buna gidelim. Ne, ne göreviymiş? Bastığımda dönüyor da dönüyor. Dönüyor da dönüyor. İşte Zealy'de yaparsam böyle olur canım kardeşim. Görev bile açılmaz. Ya koysana şunu Layer üçe ya da işte hadi en kötü Galxe'ye. Neyse, şu an herhalde bu görev çalışmıyor arkadaşlar. Şu sayfayı bir daha yenileyim. Yok, görev gelmiyor. Şu en alttaki haftalık görev gelmiyor. Ama bunun sitesini dediğim gibi günlük, e, günlük olmasa bile iki üç günde bir e, en azından gelin buraya bakın. E, görevi ekledikçe adamlar yaparsınız. E, Ya bu projelerde şöyle bir durum olabiliyor arkadaşlar. Bu e, sonuçta ekran kartı vesaire falan filan e, projeleri ileride önemli hale gelebiliyor. Niye derseniz çünkü büyük projelerin, tabii bizim evde kullandığımız Nvidia R T X ekran kartı değil. Bunun gibi server ekran kartları falan filan vardır. E, bunlara ihtiyaç duyuyorlar ama bu adamlar sonuçta senin benim ekran kartımı da kullandırıp aslında benzer server ayarlarında da bir hizmet sunabiliyorlar. E, projelerde geliyor bu adamlardan hizmet alıyor. E, bu adamlardan da hizmet aldığında doğal olarak ne oluyor? Proje büyüyor, değerleniyor. Ionet falan öyle e, o, o şekilde hani e, gayet güzel airdroplar verdi. E, bu projede belki onu be- becerir. E, buradan belki az bir airdrop alsanız dahi airdrop'un dolar S karşılığı miktarı yüksek olabilir. Yani yapın köşede dursun. E, hiç yapmadık demeyiz en azından. Hala şu açılmadı mı? Yok, açılmadı dostlar. E, bunu bugün anlatacaktım bu projeyi. Bu kadarcık şey var zaten. Ama dediğim gibi yarın öbür gün buraya görev eklerlerse artık onun takibi sizde. Projeyle ilgili bir gelişme olursa da siz haber verirsiniz. E, birlikte devam ettiririz bu projeyi de. Ha, bu arada bu videoda da söyleyeyim. Tabii bu haftanın ikinci videosu olacak büyük ihtimalle. Ben şimdi erkenden çekiyorum. Ee, bir, bir hafta falan buralarda P C başında ve internete kolay ulaştığım bir yerde olamayacağım. Doğal olarak e, bu hafta başka video gelmez e, dostlar ama bizim Telegram kanalını, hatta onu da direkt şuradan göstereyim. E, bizim bütün e, burada kanallarımız var. Telegram sohbet özellikle burada. E, modumuz var, işte admin var, e, bir sürü değerli arkadaşımız var. Herkes bir haberi aldığında hemen oradan sohbetten yazıyor. Kardeşler şu gelmiş gidin bakın falan filan deniliyor. Dolayısıyla e, sohbet kanalına girerseniz orada da sürekli e, güncel haberleri alırsınız. Ben ba-, yani tweet atmaya çalışırım. E, ama atamayacağım günlerde olabilir. E, o yüzden e, mutlaka sohbet kanalını takip edin. Ben de sizin gibi bu bir haftada biraz karanlıkta kalacağım. Yani şey olarak, haber olarak <laughs> söylüyorum. E, bazı dostlar böyle söyleyince yazıyor. Hocam başına bir şey mi geldi? Silivri soğuktur, alıyorlar mı falan. Yok yok, sakin olun dostlar, öyle şeyler yok. E, iş güçle alakalı e, durumlar olduğu için. E, yurt dışında olacağım için daha doğrusu. E, dolayısıyla çok baka, bakma fırsatım olmayacak dostlar. E, bunun dışında heh, bir de hazır şu video bitmeden, şu goygoyu <laughs> bitirmeden önce bir saniye. Bir konuyla ilgili daha bir örneği daha geçelim, e, hep beraber üzerinden. Evet, örneğimiz burada. Nerede? Binance ekranında. Ne bu arkadaşlar? O M. O M neydi? Mantra tokeni. Şimdi az önce biz bunun Telegram'da da goygoyunu yapıyorduk. Bu biliyorsunuz Mantra e, projesi vardı. Biz de airdrop'una katılmıştık falan filan. E, işte bir dolarlar iki dolarlardan altı yedi dolarlara kadar çıkmıştı ve bugünkü sonucu görüyorsunuz. sıfır otuz yedilere kadar e, çaktılar. Yani altı dolardan sıfır altı dolara kadar düştü.
<laughs> altı milyar dolardan bir anda altı yüz milyon dolara düştü. Örnek verecek olursak ilk yirmi tokenden biriydi. Şimdi ilk iki yüzdeki tokenden biri haline geldi ki yarın öbür gün kaybolur gider. Ee, bu tarz projeleri ki maalesef ben baştan beridir söyledim. Şimdi hatta kanalda da arayalım. Şimdi biz Mantra'ya nereden girmişiz? Evet bakalım. Heh, Mantra'ya biz bakın bir yıl önceden girdik. K X'e de gittik. iki üç sosyal görev yaptık. Medya görevi yaptık. elli milyon token dağıtacaklardı. Öyle söylemişlerdi. Gittik iki tık yaptık. Okey dedik. Daha sonra ne yaptılar arkadaşlar? Ondan beş ay sonra dediler ki airdrop alıp almadığınızı gelin kontrol edin. E biz de gittik baktık. Bana da elli mi altmış mı ne airdrop için token vermişti. O zaman da fiyatı galiba iki dolar üç dolardı. O da iki tıklamaya ne eder? yüz yüz yirmi dolar para ediyordu. Aa, gayet mis demiştik bu videoda. Fakat ondan bakın neredeyse arasında videoların bir ay var. Bir ay sonra şu Alice airdrop işte falan arasında şurada mantra ile ilgili de mantra scam airdrop ile ilgili yeni bilgiler dedim. Ta bundan dört ay öncesine kadar. Niye arkadaşlar? Burada demişlerdi ki sen bu kadar token kazandın, gel al kardeş. Aradan daha bir ay geçmeden fikirlerini değiştirip ya da kuralları değiştirip dedi ki işte benim ağıma köprü yapacaksın, bir tane mantra token tutacaksın. Ondan sonra ben senin işte e, MetaMask cüzdanınla mantra cüzdanını eşleştireceğim de he kardeş sonra sana airdrop atacağım. İşte bu videoda da söylemiştim. Siktir git kardeş demiştim, scam demiştim, ben bunu yapmam demiştim. E, airdrop alıyorsanız arkadaşlar amaç karşı tarafa para <laughs> vermek değildir, para almaktır. O günden beridir ben bu projenin çöp olacağı, scam olacağı falan filan herkesle Telegram üzerinden de tartıştım ki o zaman daha değeri bir, bir buçuk dolar, iki dolar falandı. Arada arkadaşlar sağ olsun hoca üç dolar oldu, hoca altı dolar oldu, ne diyorsun falan filan diyen arkadaşlar da vardı. Hoca zengin olduk, bana, benim iki yüz tokenim var, altı dolar olsa bin iki yüz dolar kazandım falan. E, tabii bu dört aydan sonra da iki ay bitmedi. Daha sonra airdrop atacağı dediği tutarları da insanlara gitti. İşte token köprületti. Üstüne bir tane mantra mı, bir mi iki mi mantra token aldırdı falan filan. Sonra ne yaptı arkadaşlar? Airdrop'u iki bin yirmi yediye kadar sekiz yüz elli milyon parçada ben sana vereceğim diye bir kural daha değiştirdi. Hala beklentisi yüksek olan arkadaşlar vardı. O zamanlar bile dedim ki ya yapmayın etmeyin canım kardeşlerim, canım dostlarım. Ee, çok güzel tokatlıyorlar, tokatlayacaklar. Siz o tokenleri satana kadar böyle bir proje ortada kalmayacak büyük ihtimalle diye Telegram'da bir sürü sohbette yazım vardır. İşte tata. Ee, <laughs> o günün muhabbeti bugün artık sonuçlandı. Ee, yarın öbür gün buna baktığınızda yanına bir sıfır daha, yanına bir sıfır daha, yanına bir sıfır daha gelmiş olacaktır. Ee, umarım çok tokatlanan olmamıştır. Hani sadece görev için bir iki mantra alıp sonra onu köprüleyip on on beş dolar harcayıp yüzde onluk dilimden kırk dolarını geri alabilmiş tayfadansınızdır. Umarım projeye çok Güvenip falan o bu proje uçtu deyip e, dolar dolar eslerinizi yatırmamışsınızdır. Geçmiş olsun dostlar. Yani e, bugünün geleceği daha şu günden belliydi. <laughs> O yüzden e, hepinize, yani bunlara katılan varsa ve bunun airdrop'uyla, en azından kazandığı airdrop'uyla ya ben iki sene sonra zenginim diye beş bin dolar, on bin dolar, yirmi bin dolar kazandım diye sevinen arkadaş varsa e, maalesef dostum kriptoda öyle bir para yok. <laughs> Sana bana yedirmezler o paraları. E, airdrop'u hemen alabiliyorsan para eder. iki sene sonraki airdrop'un ne olacağını hiçbir zaman bilemezsin. Para etmeyeceği de zaten yüzde doksandır. Bunu Pi Network var bir tane. Onun için de aynı e, senaryoyu ben öngörüyorum çok rahat. Kriptoda işte yedi sekiz dokuz senesini geçirmiş insanlar artık projelerden neler olabileceğini o kadar çok e, basit iki hamlede anlayabiliyor ki. Ama yeni gelen arkadaşlara da işte anlatmaya çalışıyorum. Videoda da diyorum scam bu proje yapmayın diyorum. Ama işte insan evladı. Umut üzerine kuruludur. <laughs> O yüzden ha, Allah'tan burada çok para kimse hani yüz dolar yatır bana deseydi geçmiş olsun. Gitmişti o yüz doların. Allah'tan hani bir köprü yaptırdı, bir de e, bir token falan aldırdı galiba. Hani maliyeti maksimum on on beş dolar falan bir şey harcamışsınızdır. Ethereum'un fee'lerinin de yüksek olduğu zamanlardı o zamanlar çünkü. E, çok paranız gitmemiştir sade airdrop almak için bir görev yaptıysanız ama bakın çok uyanık olun bu tarz şeylerde. Bir projeden airdrop alıyorsanız kardeşlerim, e, veriyorsa airdrop'u alın. Airdrop'u almak için şunu yap bunu yap falan filan diyorsa sonu böyle mantra gibi olacaktır. Sizi mantra gibi e, emeceklerdir. Yapmayın etmeyin, yapmayın etmeyin. Daha da bir şey denmez. O halde finalde ne yapıyoruz? Kamu spotuyla vedalaşalım mı? Yok, ben buralarda olmayacağım. Umarım bir hafta sonra baktığımda şu videolar daha fazla izlenmiştir. Daha fazla beğeni gelmiştir. Ee, sizden beklentim o sadece e, sevgili dostlar. Ee, o zaman büyük ihtimalle siz bunu izlediğinizde çarşamba olsa pazartesiye, e, önümüzdeki hafta pazartesiye görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.